Akdeniz Edebiyat Günlerinde bir güzelle karşılaştık. Bu güzelin bir özelliği var ki su perisi. Ya gerçekten su perisi adını şimdi öğrenince göreceksiniz.
Teşekkür ederim.
Ve bu su perisi turizm güzeli olarak ünlenmiş ve bakalım neler söyleyecek bize. Merhaba.
Merhabalar. Öncelikle tabii ki de ben Nevide Çiçek.
Önce sizi tanıyalım.
Moskova'da ülkemizi temsil ettim, Türkiye'yi. Orada ülkemize üçüncülük getirdim dünya çapında.
Wow.
25 ülke arasında. Lübnan'da da aynı şekilde Türkiye'yi temsil ettim. Lübnan'da da turizm güzeli seçildim. Yine 30 ülke arasında. Ayrıyeten de oyunculukla ilgileniyorum. Sporcuyum.
Oo, evet.
<laughs>
<laughs> Her parmağında bir yetenek var.
Var var.
Harika, harika.
<laughs>
Peki turizmi nasıl görüyorsun? Bu ara biz böyle biraz sıkıldık, bunaldık. Ya işte turist gelmiyor diyoruz, işte çok pahalı diyoruz, birileri fişler paylaşıyor falan.
Evet.
Biraz sıkıntımız var gibi. Nasıl görüyorsun?
Ya turizm şu aralar birazcık sıkıntıda gibi ama bence Bodrum'da şu an turizm iyi. Yani Alaçatı'da daha kötü çünkü buraya bakılırsa.
Hı hı.
Ama daha düzeleceğini düşünüyorum ben turizmin.
Bodrum pahalı bir yer mi?
Bodrum pahalı bir yer ama Bodrum elit bir yer olduğu için bence pahalı bir yer. <laughs>
İşte yani ucuz da var aslında, ekonomik de var.
Ucuzu da var, pahalısı da var.
Hı hı.
Yani insanların kendi bütçesine göre ucuz yere de gidebilirler, pahalı yere de gidebilirler.
Hı hı. Ama buranın, bu destinasyonun bir özelliği var değil mi?
Evet, elit bir yer olmuş bence Bodrum ya. Yani elit insanlar geliyor çünkü.
Peki Yunan adalarıyla karşılaştırdığında Bodrum'u karşılaştırıyor musun?
Yok, karşılaştırmıyorum. Ben Bodrum'u bayılıyorum Bodrum'a ya. <laughs>
İşte istediğim yanıt buydu. <laughs> Bir turizm güzelinden de, Türkiye'yi temsil eden bir turizm güzelinden de beklenen cevap budur. Artık bunu öğrenin. Bodrum'u karşılaştırırken başka yerle, ya Cannes'la filan, Nice'le filan karşılaştırın. Yani evet, Turgut Reis'i, Mumcuları bizim İstanköy'le, Kos'la karşılaştırabilirsiniz ama Bodrum bir destinasyon.
Bodrum karşılaştırılmaz ya.
Peki hedef var mı?
Hedef yurt dışında biraz daha çabalamak, kendimizi göstermek, Türkiye'yi göstermek yani, Türkiye'nin gücünü göstermek.
Hadi bakalım. Göster. Sanıyorum bir ajans hizmeti başlayacak.
Evet, evet.
Ticarete de atılıyorsun yani. Hadi bakalım.
Tabii ki de hani İzmir'de kuracağım ajans, modellik ajansı. Aslında nasıl bir ajans olduğunu göstermek istiyorum herkese. Ajans nasıl kurulur?
Nasıl olması gerekir?
Evet, nasıl kurulur? Nasıl olması gerekir? Bunu göstermek istiyorum.
Peki. Başarılar diliyoruz. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Evet, su perisiyle konuştuk. Bence çok güzel oldu. Söyledikleri de çok çok önemli. Bodrum'la ilgili değerlendirme yaparken bu röportajı bir kere daha dinleyin demek istedim.
Teşekkür ederim.